Avrupa Hristiyanları Papa'nın kışkırtması ile bir araya gelip Osmanlı topraklarına saldırmaya teşebbüs edince yeryüzünün sultanı Kanuni Sultan Süleyman Han ordusu ile sefere çıktı. Tarihlere şan veren ordu ağır ağır ilerliyor, hedefine bir an önce ulaşmak için gayret sarf ediyordu. Havalar da iyice ısınmıştı. Bir Hristiyan beldesinden geçerken yolun dar olması sebebiyle askerlerden kimisi üzüm bağlarından yürümek mecburiyetinde kaldı. Olgunlaşan üzümler susuzluktan dudağı çatlamış askerlere "Al beni, ye beni" dercesine duruyordu. Askerlerden biri dayanamayıp sahibinin haberi olmadan bir salkım üzüm kopardı. Yerine de bir keseye koyduğu parayı bağladı. Üzümü de yedi. Çok geçmeden mola verildi. Ordunun arkasından kan ter içinde Hristiyan bir köylünün geldiği görüldü. Köylüyü komutana götürdüler. Çok heyecanlı olan köylü, komutanın eline mi, ayağına mı kapanacağını bilemedi. Bir asker kendi bağından kopardığı üzümün yerine para bırakmıştı. Bağında başka bir zarar yoktu. Böyle bir askere ve komutanına elbette teşekkür etmeliydi. Ama komutan bu habere hiç sevinmedi. Bir askerinin başkasının malını izinsiz almasını bir türlü kabul edemiyordu. Tellallar çağırtılıp o asker bulundu ve
Kursağında haram lokma bulunan bir askerin bulunduğu ordu ile zafer ve nusret müyesser olmaz.
Demekten kendini alamadı. Bu arada sultan da hadiseyi öğrenmişti. Hemen o askerin ordudan atılmasını emretti. Hristiyan köylü, üzümü alan askeri taltif ettirmek için geldiğini, halbuki işin tersine döndüğünü arz edince komutan,
Eğer o asker parayı bağlamamış olsaydı, bu ordunun adı zalimler ordusu olurdu. İşte o zaman kellesi de giderdi. Parayı asmaya bağlamakla kellesini kurtardı. Ama sahibinden izinsiz mal almakla da seferden men cezasına çarptırıldı.
Dedi ve kahraman ordu yoluna devam etti. Orduya Belgrad yakınlarında bir yerde konaklama emri verildi. Askerler çevredeki su ve çeşmelerden istifade edip abdest tazelemeye, susuzluklarını gidermeye çalışıyorlardı. Çeşmelerden birinin yakınlarında bir manastır vardı. Manastırın rahibi, Osmanlı askerinin durumunu öğrenip Haçlı askerlerini haberdar etmek için manastırdaki rahibelerden birkaçını süsleyip ellerine verdiği testilerle çeşmeye gönderdi. Rahibelerin geldiğini gören Osmanlı askerleri hemen çeşme başından ayrılıp rahibelere sırtlarını döndüler. Rahibeler testilerini doldurup gidinceye kadar kimse dönüp bakmadı. Rahibeler gelip durumu anlatınca koparılan üzümlerin yerlerine para bırakıldığını duyan rahip bu kadarını beklemiyordu. Bunlar ne biçim insanlardı? Malda mülkte gözleri yoktu, kadına kıza iltifat etmiyorlar, memleketlerinden günlerce uzak yerlere kadar geliyorlar, korkmadan ve endişe etmeden canlarını veriyorlardı. Hemen kağıt kalem istedi. Osmanlı askerlerinin karşısına çıkmak için hazırlanan Haçlı orduları komutanına şunları yazdı.
Ey Haçlı kumandanları! Siz bu ordu ile nasıl başa çıkabilirsiniz? Bu insanlar canlarını düşünmeden, Allah yolunda komutanları emrinde çekinmeden can veriyorlar. Biliyorlar ki gidecekleri yer cennettir.
Kadına kıza ehemmiyet vermiyorlar. Yanlarına gönderdiğim rahibelere sırtlarını döndüler. Mala mülke de önem vermiyorlar. Bütün mal ve mülklerini terk ederek cihada çıkıyorlar. Herkese karşı iyi davranıp kimseye zulmetmiyorlar. Ey Haçlı kumandanları! Siz onlardaki bu hasletleri ortadan kaldırmadan karşılarına çıkıp savaşmaya kalkışırsanız, elinize binlerce askerinizin canına mal olacak acı bir tecrübeden başka bir şey geçmez.
Buna rağmen Haçlı kumandanları kahraman Türk askerlerinin kılıçlarına yem olmak için adeta birbirleriyle yarış ettiler. Türk askerine yeni yeni zaferler kazandırdılar. Avrupalılar kendi kötü hasletlerini Osmanlılara aşıladıkları zaman onları yenebileceklerini yıllar sonra anladılar ve faaliyetlerini bu yönde yoğunlaştırdılar. Sevgili takipçilerimiz, bu gibi videoları beğeniyorsanız yenilerini hazırlamaya devam edeceğiz. Yorumlarda belirtin ve lütfen sayfamıza abone olarak bizi desteklemeye devam edin. Selam ve duayla Allah'a emanet olun.